Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Lego T-Rex oynuyoruz. Kardeşimle tabii ki.
Şunu, şunu bir.
Hiç kimsem olmadığı için başka.
Lan dur. Lan dur. Yerinde dur.
Hadi devam ki.
Bunun ben kafasını çıkarıyorum.
Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık en son?
Dur bir. Vay. Vay vay ben gidiyorum.
Bak beni takip et cüce.
<laughs> Ne güzeldi lan hadi şimdi.
Kara kuru.
Gel buraya. Aha vurulmuyor lan. Silah. Aha ama.
Buraya bu adam lazım. Ne yapacağız biz?
Ne yapayım?
Burada ben burada bir şeyler yapabiliriz belki. Abi. Ne yapacağız ki?
Kafa attım bir şey olmuyor.
Dur Ardem, ben bir silahımı çıkarayım. Belki bir şeye yarar. Bir şey her yeri sıkılacak.
Ben bir şey
Silah nereden çıkıyordu?
Abi burada bir çözüm var yalnız. Ne var?
Dur şurayı sıkacağım. Ardem yanıma gel, olmuyor. Yanıma gel.
Ne yapayım?
Ne yapacağız ya?
Ben biliyorum. Şunu şunu nasıl yapacağız biz?
Adam çekilmesi lazım. Adamı öldüreceğiz mi? Ne yapacağız? Dur o abi nerede?
Nasıl?
O abiyi bulalım.
Aa, yapabilirsin.
Bak bak.
Ha!
Abi bana lazım.
Abi şöyle. Bak şunlar ışıklar gidip bunları yapacağız böyle.
Arden çık. Evet biliyorum.
Nasıl yapacağız? Teker teker onu yapmamız gerekiyor. Abi bak bir şey var.
Adam sabahtan beri yanlış yapıyor.
Şöyle bak. Sen şuraya git bir dakika. Git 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 git. Git bir şey var. Bir şey var.
Ne yapacağız? Ne var ki? Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bu kapı, bu kapı açılamıyor.
Açılmıyor. Açılmıyor.
Tamam gel gel. Bunu yaptık mesela. Bu, bu kapı aç, aç bunun çözümü var.
Açılmıyor ki orada.
Niye?
Bak şifreyi çözmemiz lazım.
Söyleyeyim. Bu adama gerek yok. Bu adam gerek yok. Gel gel.
Ne yapacağız? Burada kesin bir şey yapacağız. Silahsız. Dur.
Şöyle bir şey yapalım.
Dur şurada bir şey var.
Şöyle bir şey yapalım.
Aa şimdi anladım ben ne yapacağımızı. Gel.
Aa, geliyor.
Şuradan ittireceğiz.
Ben nereden biliyorum?
Şimdi, şimdi aklıma geldi ya.
Geliyor.
Şimdi hatırladım.
Şimdi ne olacak?
Şimdi oldu. Şimdi adam kapattı, biz yapacağız. Koş koş koş.
Yes.
Ben yapayım Arda.
Tamam.
I can't figure that panel out at all.
A, K, B, C. C.
Oldu.
Oldu.
Yaptık.
A para.
Aha. Para verdi.
A.
Şimdi buraya çıkacağız.
O.
Gel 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 gel.
Ya. Girim girim girim.
Şimdi burada merdiven oldu. Buraya yap Arden, belki bize ödül müdül verecek. Gel.
Tamam. Ben şeyi çıkartayım. Nerede o?
Yuvarlığa bas.
Gidiyorum. Çıkarttım.
Oldu. Aha, şimdi animasyona girdi.
Yes.
Aha. Sosis aldı. Ha, dinozor. Aa, düştü. Ne olacak Arden? Kanki. Kanki. Kanki.
Ne?
Senin kolunu bırakmıyor. Öleceğim.
Ön!
Ne var ya şuta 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 şuta.
Ya iyi ki bırakmış kol.
Şuta sakallı amca.
<laughs> Aa, nereye gidiyor?
Bu da kuru yemiş. Ka hani siyah renkli var ya bir. O da o da kuru yemiş.
Yılan var.
Maybe one of the other dig sites has turned up something.
Aha, abla abla amca.
Hayır.
İki abla var, iki bir tane de amca var.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Aha, akrep var. Akrep, akrep. Akrebin zehri patlayacak.
Hayır. Ben,
Aha, akrep. Ne yapacağız?
ben, ben niye kız oluyor?
Selamun aleyküm.
Abi buradaki... Aha.
Ben buraya hatırlıyorum Arda.
Ben de.
Bu da kolay.
Buraya gelmiştik.
Buraya hatırlıyorduk.
Aa şurada bura.
Bak beni bekle, beni bekle.
Burası çok...
Bak.
Ama bizim yukarıya çıkmamız gerek.
Güzel konuş Arda.
Ya konuşuyor musun?
Şimdi şurayı bir pataklayalım.
Ben şurada.
Tamam, iyi patakladık.
Ben şurada pataklayayım.
Sen buraya patakla.
Ben patak o.
Buraya pataklayayım.
Vay be, bütün aile patak.
Her şeyi patakladık.
Hoppa hoppa hoppa, buraya da pataklayalım.
Sonunda patak patak şampiyonu olacağız.
Aa çıktım lan buraya.
Pipa pipa.
Abi kesin burada bir şey vardır.
Nasıl çıktın?
Arden yanıma gel.
Tamam dur şöyle çıktım.
Dur. Bir şeyler yapıyorum ki.
Şöyle zıplıyorsun hop. Şöyle zıplıyorsun hop.
Bir şeyler yapacağız mı ona bakalım.
Bak şöyle zıplıyorsun.
Aa dur.
Öyle.
Bir dakika.
Öyle. Aa. Aa.
Bu ablaya yardım edeceğim.
Aa buraya tırmanacağım. Buraya böyle yapacağım.
Bunlar biraz. Aha, bunlar geldi. Şimdi birinci dinozorumuz dino bu ne? Dinozor. Şimdi birinci dinozorumuzu yaptık. Tamam anladık, biliyoruz. Birinci dinozorumuzu dinorumuzu yaptık. Birinci dino.
Aa Dino'nun üstüne.
Dinozorun kısaltılmışı dino.
Dino.
Birinci dinomuzu yaptık.
Dino'nun üstüne çıktım arkadaş. Buraya.
Ha, dinonun üstüne de taklattım, aferin. Bak sıra bende, hadi.
O aa! Ama oraya çıktım.
Hadi birader.
Gel. Burada üçümüz de var.
Bak burası zor ya. Tırmanıyorum ben buraya. Aa, yeteneksiz.
<laughs> Evet.
Aa, tırmaz. Neye bastın ya?
Bunun.
Yüksele bastın mı? Bak tırman kardeş.
Yap. Böyle böyle. Şuraya gel bir düzgünce.
X'e basacağız mı? Yüksele basacağız mı?
Şöyle yapacağım. Yani dur dur.
Bak.
Şöyle yapacağım.
Ne yapacağım?
Hop. Hop.
Nasıl yaptım?
Zıplaya zıplaya. Lan dur bir dur bir. Hı.
Dur.
Ha şöyle.
Ya nasıl çıkmayı başaramadın?
Benimki çıkar. Dur abi şöyle şöyle gel. Şöyle yapacağız.
Ya nereye geleyim?
Hop. Açtım.
Dur ben yapayım bir kez. Aram.
Aga be ben şöyle ben şöyle gideyim.
Ya Arden dur.
Sen yap.
Hı.
Oranın kafasına çık.
Burada merdiven gibi bir şey var, o ne?
Sen böyle.
Dönen.
Hani onu boş ver. O gereksiz.
Tamam kalk.
Ne yapacağız bunu?
Ben çıkayım. Ben üste çıkayım ben seni bir.
Bir dakika sen benim dur. O.
Hayır, önce sen önce sen çıkmaya derim ben.
Dur. Bir dakika Arden.
Ben az sonra çıkarım.
Ha o oldu sandım, olmamış. Dur Arden dur dur.
Abi bak şöyle gidiyorsun. Hop hop hop.
Arden bir dur.
Ay yetenekli kız.
Aa sıkıştı. Ya sıkıştı. <laughs> Ne yapacağız?
Yapıyorsun ya.
Kurtaracağım bunu.
Çekil, çekil ben yapayım.
Dur Arden.
Çekil ben yapayım. Ha, çekil ben yapayım.
Dur Arden.
Dur.
Patlayacak.
Bak.
Geri gel.
Geliyorum ben. Patlayacak. Aa patladı.
No, ben beni ezme.
Ezeceğim, doyasıyla ezeceğim.
Aa, silah nereden dinliyorsun? Hoppa.
Dur şu amcanın kazdığı yere bakalım.
Evet. Boş ver sen abicim kalsın.
Şimdi böyle oldu. Bunun üstüne. Aren dur, benim yanıma gel.
Geliyor.
Geldin değil mi? Ben çıktım. Ya çıkmam lazım. Bak arkadaşlar, bu tam bir hile. Artık kardeşimi tutuyor bu oyun. Bak çıldıracağım, güzel oyunu.
Aa,
Ya niye bunun üstüne zıplamıyor traktör mü ne?
ben yatarak yaparım ben bunu.
Çıldıracağım arkadaşlar. Bu ne? Böyle oyun olmaz olsun ya.
Aha dur. Şöyle arkası.
Olmaz olsun.
Şöyle arkası çıksana.
Bak bu oyunu, bu oyunu C D'sini kıracağım.
Arkasına çıksana.
Yeter yeter.
Arkasına çıksana böyle.
Üçgene basıyor musun?
Olmuyor. Üçgene bastım da bu konuşmuyor.
Diyor ya üçgene bas diyor.
Aa.
Yaklaş ve üçgene bas diyor.
Ben ben çıktım.
Ha?
Nasıl?
Ben çıkmayı aç.
Ne yapacağım?
Aa, çıkayım ya.
Yaklaş üçgene bas ayağına.
Aa bir şey yapalım. Şunun üstüne çıkmamız gerek.
Dur. Şöyle oluyor mu?
Ben bari ben buradan çıkayım.
Oradan çıkılıyor mu?
Burada. Evet. Zıplıyorsun, böyle yapıyorsun, çıkılıyor.
Ne?
Böyle yapıyorsun çık. Bak şöyle yapıyorsun. Ta, sen öyle tersi balıklama atlıyorsun ya, oluyor.
Karşıdan çık, karşı tepeden.
Karşı.
Şöyle balıklama atlıyorsun böyle zıplayıp.
Olmuyor karşı. Bak durun arkadaşlar.
Aa dur, şuna ben binebilir miyim?
Tam.
Şuna bir dakika binebilir miyim?
Dur. Sonra, sonra üçgene basacağız.
Bak.
Dur, Arden dur.
Şöyle yapacağız.
Dur Arden.
Sen şimdi kaf sen sen kafam çık şimdi.
Arden beni ezme, tam zıpladığım anda ezdi.
Kafam çık şimdi. Aa.
Hı, çık aferin.
Çıktım lan. Geri. Lan geri.
Bak heh, böyle. Şöyle yardır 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 anam yardır.
Lan şöyle yapacağım. Şöyle çık üstüne.
Hı,
Şöyle şöyle yap.
İşte zıplanmıyor sonra. Zıplanmıyor.
Omuz şöyle şöyle yapacağız.
Arkadaşlar zıplanmıyor sonra.
Ben binebilir miyim? Ben binebilir miyim?
üçgene bas.
Olmuyor.
Ben binebilir miyim?
Basıyorum olmuyor üçgende, böyle oluyor.
Hoppa. Şimdi
Aha. Dur Arden, bana ver onu. Çık.
çekil. Ben çekil.
Çık.
<laughs>
Ya Arden lütfen bir çık.
Dur dur.
Arden.
Ya.
Şöyle yapacağım.
Ha dur ben deneyeyim onu. Ben dedim gözünü seveyim, bana çok yardım lazım.
Hadi.
Ha tamam.
Ne yapayım?
Ya.
<laughs>
Şuradan yol var, şurada çıkacak. Ah be.
Aa,
Yap.
Durun.
Ben sana göstereyim mi?
Bak ezerim. Sus.
Abi çık bir dakika. Abi bir dakika çıkar mısın?
Ezerim. Dur Arda.
dur.
Ya abi. Ardan dur.
Arden lütfen şu çizgiyi yapma.
Ya abi çıkamayacağım. Abi bak sana bir şey göstereceğim yine sen. Bak seni yukarı çıkartırım yine sen.
Ne? Ne?
İyi. Bak ben bindim ya. Ben bineyim bir dakika. Şuna.
Öyle olmuyor işte.
Ben şuraya şuna bir zıplamayacaksın bak.
Zıplayamıyorum.
Şöyle.
İleriden ne yapacağım mı?
Yani geri geri. Tam düz gideceğim, tamam mı?
Ya.
Düz gideceksin.
Vallahi.
Böyle. Abi dur. Abi dur bak. Geliyorsun geliyorsun geliyorsun. Hop. Dur olmadı ya. Çekil çekil.
Dur bana.
Çekil çekil çekil.
Ya Arden.
Hızlan hızlan hızlan.
Hızlanmıyor ki bu böyle.
Ya arkadaşlar bence ben buraya
Hmm.
Oo!
ben buraya keseyim, biz yapalım sonra ben devam ettireyim. Dur. Arkadaşlar şimdi şey yaptık, sonunda bulabildik. Buradan zar zor merdiven yapılıyormuş.
Olmuyor.
Neyse hadi. Arden dur, bunları kıralım, belki bize bir şey bir şey verir.
Ha.
Ya bunu da kıralım, bunu da kıralım.
Al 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 şunu şunu helal olsun.
Al paraları. Bunu kıralım.
Ben ben de şunu kırıyorum.
Kırmızı bir şey verir.
Ama koş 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 koş.
Aha bu, bu abiler bir şey yapıyor.
Şunu.
Dur.
Aa şunu bakalım.
Aha dur bunu yapayım.
Hemen şunu.
Ne yapacağız?
Aa şöyle. Ama şöyle.
Kule yaptık.
Kule yaptık.
Kır kır kır. Ne gördü ne görmediğimizde kır. Ara yanıma yaklaş. Yanıma bak, düşüyordum az kalsın, gel.
Tamam. Tamam geliyorum. Ya abi ne yapacağız yukarı?
Yoksa seni tekmelerim.
Yukarı ne yapacağız?
Yukarıda sanırım işimiz bitti.
Galiba.
Bunun için miydi yukarı? Vallahi. O öyle oyun olmaz olsun neyse.
Aa şunu şuradaki şey.
Hadi. Ya ha buraya buraya yapılmış. İnşallah burada aynısı olmaz.
Abi ben ben bakayım mı?
Ha dur bir dakika.
Dur ben bak.
Ara zıpla bakayım şuradan. Yine burada merdiven var. Zıpla.
Dur. Bir dakika.
Oradan yap.
Bir dakika.
Yap.
Şunu çıkayım.
Ya bak.
Şunu al.
Ha tamam.
Çıktım.
Şimdi dur ben senin yanına yaklaşayım, dikkatim bozulmasın. Şimdi oraya kır Arden.
Kırıyorum.
Şimdi yuvarlığa bas.
Kırıyorum. Bas. Ben şu mu?
Yuvarlak. Bak şuna bas.
Şunu mu?
Evet. Bak orada değil, bak şuna şuna.
Tamam.
Bas.
Annene öğret o yuvarlakları artık öğrensin.
Bak bas. Bas şimdi.
Bak.
Bas, devam et.
Ha. Yapıyorum ha.
Tamam.
Gel.
Oldu.
Hmm.
Gel gel. Aa şu şu şunu yapamamış.
Aa. Böyle yapacağız.
Bizim için.
Şimdi matkap oldu.
Evet.
Abi matkabı aldı, tarıyor böyle tat tat. Minigun gibi tarıyor.
Tamam.
Mirali, şu ışığı kapasan yansıma olmaz.
Tamam. Dur. Ben kapatacağım mı? Tamam.
Evet, şimdi tam.
Hadi. Yaptık.
Tamam.
Aha elime Raption Cilav diye bir şey geldi. Adamları böyle oy.
Oha.
Oğlum elimi yırtılıyordu az kalsın. Aha abi selamun aleyküm.
Aa buraya gelin diyor dostlar.
Selamun aleyküm abi.
Ay dostlar şöyle diyor.
Selamun aleyküm hon olsun.
Ne diyor?
Aa, aa gel buraya yapalım.
Aa. Ne diyor ki adam? Şuradan vadelere süzülün diyor.
Yok. Dur ben şuraya yapayım. Sen oraya yap Arden. Dur Arden sen oraya yap, ben oraya yaparım.
Tamam.
Oradaki kemiği sen oraya... Sen dur oradaki kemiği al, belki işimize yarar. Hatta yarar mı? Yaramaz, gel gel.
Abi, ha bunu yapmamızı istiyor.
Gel bunu yapmamızı istiyor. Ben yapayım.
Uh, careful, that rope's uh, some, you know, uh, oh, what's it called? Uh,
Yani böyle durmadan basacağız. Aha, oldu.
Oldu.
O şimdi güm diye bir şey düşecek.
Şimdi.
Telefondan ses geldi.
Şimdi.
Arkadaşlar şimdi oldu.
Şimdi. Gel gel.
Arden keşke onun altında ol. Aha. Dur şuraya kırayım.
Compsognathus thigh. Really?
Kır kır kır.
Abo.
Ama İbo var.
İbolar, İbolar.
İbo kim oğlum? Tanımadığım bir ismi söyledim.
İbolar.
Salladım isimlerini. Bak. Anam bunlara... Dur gel aşağı bakalım. Aşağıda belki...
Yukarıda bir şey var mı Mirali parlak?
Tamam da. Dur. Oha. Dur Arden.
Ha, arama.
Ben benim başım dönüyor yani.
Yukarı az zor, az sonra gideceğiz.
Şunu.
Orada bak bununla gidebiliriz. Ne yapacağız?
Ha.
Ha şimdi anladım ben. Şurayı kıralım. Dur yuvarlak var. Yuvarlak taşı. Buraya koyacağız.
Koy.
Ya, yanlış yere koydum. Arden dur.
Hadi.
Ya yuvarlak gitti. Dur neredeydi yuvarlak?
Tamam.
Şurada. Dur Arden.
Şunu.
Dur Arden aldım ha.
Tamam.
Şimdi şöyle koyalım.
Thanks.
Aferin şunu öbür teker.
Evet.
Stop it from leaning over.
Şimdi bak bura böyle.
Mister D N A Atlas
Ne orada?
Kareye basacağız.
Ha şu.
Öyle.
Ön tekerleği de bari ben alayım abi.
Aldım. Tekerlek yok harbiden. Şey buralar benim işim. Şimdi bunu buraya böyle yuvarlak koyacağız.
Ay.
That's great. Now it looks like the picture in the instructions.
Tamam. Şimdi buraya üçgenle bineceğim.
The radar under the ground and the bone balance
Bak.
Aha ne oluyor?
in program is
Bak.
Ara yanıma yaklaşma, ölüyorsun. Bak.
Ay sen, sen yanıma gelme.
digging
Ama canın gitmiyor. Para alıyorum senden. İyi.
Ya abi.
Tamam tamam.
Ya ben nereye geleceğim?
Yanıma gelme.
Abi ben nasıl oraya girebilirim?
Ara ben şu... Dur. Acaba dur sen bunu... Buna girebiliyor musun buraya? Girilmiyor. Ne yapacağım ben bununla? Yanıma yaklaşma. Ölüyorsun. Buraya ele geçireceğim. Oh, olmuyormuş. Ne yapacağım? Kaçın. Ne oldu?
Ha.
That thing looks like a six-foot turkey.
Akrep.
Ona helikopter geldi.
Ayhan helikopter geldi.
Yaşlı dede var bir tane.
Evet yaşlı derim. Bunun ismi ne olsun?
<laughs>
Mahmat amca. <laughs> Mahmat. Mehmet amca.
Yok. Yani.
Araba gidiyor.
Aa!
Ne oldu?
Ne oldu lan?
Ben şöyle Aren yanıma yaklaşma. Of.
Şöyle hop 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 hop.
Ab ab. Aa.
Ananı. Ananı satayım.
<laughs>
Oh yeah!
Trambolin. Ben trambolinle geleceğim.
Tuvalet.
Oo.
Um.
Oo.
Oha!
Oh.
Bu. Boy.
Oh.
Boy.
Oh. Oh.
Boy.
Ne yaptın ya?
Boy. Boy.
Kafam gitti.
Boy. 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 Oh. Boy.
Hadi.
Boy.
Bak çakacağım he.
Aa geldim.
Boink. Doink. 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 Geldim, selamun aleyküm.
Şimdi helikopter helikopter çalıyor arkadaşlar.
Oh, hamdolsun. Aha biri çağırıyor adam. Selamun aleyküm birader.
<laughs> Ne bir
Çal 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 çal. Bana bana pow.
Baba.
Oha tuvaletten tuvaleti kırdın oğlum. Oğlum.
Lan bu ne oldu?
Aa Mahmut. Bu da Ayşe Ayşe. <laughs> Ayşe amca.
Ayşe dedeye.
<coughs> Buranın içine giriyorum. Burada bir keyif yaparız. Hadi bay bay. Aa dur buraya yapalım gel.
Ben yok. Wow.
Aha bura kim?
Who do you think you are?
Aha bizim yaşlı amca. Ne yapıyor Mehmet amca?
Mehmet amca ne yapıyor?
Tom Hunt.
Mehmet amca.
Iron Man.
Taşıyor.
Mehmet amca Mehmet amca.
Mehmet amca. Mehmet amca taşıyor.
Mehmet amca Mehmet.
Memnun oldum Mehmet amca.
PlayStation dört. Dı dı dı.
Bunlar da şey olsun.
If I could just persuade you
Ee,
Mehmet amca.
to sign off on the
Mehmet amca de.
Kamil amca.
I could get you some tickets.
Kamil amca, Kamil amca.
Ha?
What kind of park is this?
Kamil amca, Kamil, Kamil, Kamil amca, Kamil.
Is
Aa, sivrisinek.
Aha, <laughs> böcek. Aha. Mutlu.
Helikopter.
Bu, bu, bu. Aa, bizim adamlar. Aha, otur.
Dinosaur?
Dinozor.
Aa, şıkalı kişiler.
Dinozor. Dinozor.
Aa, bu da başka.
<laughs> Otur otur.
Bir şey, bir şey bu. Bak, bak bir şey. Bunlar da Hanzo.
<laughs> Hamza. Hamza amca. Bunun da, bunun da adı bela olsun. Hamza. Arda gel.
Bak şunun adı da
Kumanda işlem var mı? Dur level.
ne var üç?
Level atladık. Oha!
Aa!
otuz bin, kırk bin.
Aa bak şunun adı, şunun adı şey olsun.
kırk bin bin. Ayşe.
<laughs> Birader.
Ma Hamza.
Gel, gel.
Hamza.
Aa şey olsun.
Hamza, Hamza.
Ya işte şey olsun.
Zamza.
Bulun kan.
Damla.
Kan. Bulun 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 bulun.
Hamza. Zamza.
Zon.
Zon mu? <laughs> Hadi otur hadi.
<laughs>
Esprin zamanı değil, oyun zamanı.
Esir zamanı.
Neden?
Abo şuraya.
Saatleri.
Sizler.
İstanbul.
İstanbul.
İstanbul. İstanbul'da dinozor olur mu? Hiç anlamadım.
Aa beni atlarım lan. Beni at. Ben bilmek istiyorum. Denizde yüzmek istiyorum.
Aa, yayı. Bak burada ne yazıyor söyleyeyim arkadaşlar. Jori Park.
Dinozor parkı demedi.
<laughs> Dinozor Parkı ne?
Ben Jolie Parkı yine.
Dinozor Parkı. Joriki World. <laughs>
Aa şuradaki erkek var.
Joriki.
O yazdı. Hanzo herif.
Tamam tamam.
<laughs>
Oo, oo.
Lan.
Ne haber kadın?
Ay! Ben niye kızım? Lan neredesin birader?
Kız da yapıyor be.
Birader neredesin birader? Hamza. Aa, Hamza arabası buldum arkadaşlar.
Hamza. Dur ya, arabayla işimiz yok. Gel buraya.
Arabayla işimiz var.
Ya gir ya. Neredesin?
Uuu.